Yepyeni bir Minecraft videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün full gelişimin birinci partındayız. Gerçekten çok eğleneceksiniz ve cidden göreceksiniz nasıl bir dirayet, nasıl bir azim göreceksiniz. Zaten ben demiştim gelişeceğim aga. Bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda unutuyorsanız direkt atın. Zaten Lazer kanalına her türlü like atıyorsunuz. Aynı zamanda bugün arkadaşlar canlı yayındayız. Saat 2'de mutlaka canlı yayına Nonolive'a beklerim. Gerçekten mükemmel eğleneceğiz yine. Açıklama kısmında linki var. Like attınız, abone oldunuz, aynı zamanda bildirimleri açtıysanız hadi bakalım direkt videoya geçelim. Gelişim yayınımız başladı. Bugün yeri gelecek tarla süreceğim. Yeri gelecek ağaç keseceğim. Yeri gelecek arkadaşlar netherite set bulmaya çalışacağım Nether'da, yanacağım. Yeri gelecek ne bileyim madenlerde dolaşacağım. Full gelişim olacak arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Merak ediyorum. Hadi bakalım abi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi heykel daha güzel oldu. İyi ki Yugo heykeli yakmış. Heykeli daha güzel bir hale getirdik. Ya abicim hayır hayır, inecek.
Ay sıçtık aga. Sıçtık aga, sıçtık aga.
İnecek, hayır hayır, eşit gidiyorlar, eşit gidiyorlar.
Hayır hayır hayır, lütfen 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 lütfen.
Hayır hayır hayır, eşit gidiyorlar. Vallahi eşit gidiyorlar.
Lütfen. Obsidyen olma.
Hadi. Hayır bir şey olmaz. Lan! Abi orası çok kötü olacak.
Lan bir blok ya. Bir tane ya.
Orayı düzeltmen lazım Yugo. Hemen büyü yapalım ya. Hadi gel abi. Redstone da lazımdı bize değil mi lan? Oldu mu ateş direnci bu? Oldu. Redstone'u da bas. 8 dakika olsun. Onu al beni gönder. Kardeşim helikopter.
Amına koyayım.
Aa! Aa! Onu al beni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yap beni yere amca.
Yine dedi amca mekanda uçuyor.
Mekanda kişi başı. Korktum.
Tamam dur, eğiliyorum.
Korkuyorum.
Dur eğiliyorum, bir beni bırak.
Korkuyorum.
Vurma bak.
Korkuyorum.
Vurma gözüm.
Bırak beni. Lan bırak beni.
Atla aşağı.
Lan salak bu çocuk ya. Geçireyim seni. Geçireyim seni. Garip iksirimiz oldu mu? Hiçbir şey olmamış gibi yayına devam. <laughs> Düşün ya, hiçbir şey olmamış gibi yayına devam eder. Blaze tozunu bas şuraya. Redstone'la beraber yap bunu. Servet. Servet lazım. Yumruk lazım. Tamam. Siz 4 kişi değildiniz lan. Ha, sende ne var? Keskinlik. Kesinlikle lazım. Verimlilik lazım. Lan bitti lan. Allah kahretsin, bu kadar mıydı? Alev direncim var, ölmeyeceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Hadi abi hızlı seri. Haydi arkadaşlar şans dileyin, cidden şansa ihtiyacım olacak çünkü. Lahmacunun yeri, eski yeri. Aga be. Ben yine buradan giriyorum arkadaşlar. Burası bana uğurlu mu geldi bilmiyorum. Başka yer bulamadım, bilmiyorum yani. Haydi chat, şans dileyin chat. Yanıyorum. İlkini içtim. Değdi mi? Yok değil mi burada? Yok abi, burada yok. Okey. Devam abi. Buradan devam ediyorum. Şöyle bir tane tam şuraya. Buraya bir blok. Şu aradan dokun. Niye dokunmuyorsun oğlum? Hadi abi direkt ver. Verdin mi? Vermedi herhalde. Vermedi. Şu anda vermedi. Okey. Devam ediyoruz hızlı. Yatak patlatmaya. Şurası. Şurası.
Abi her seferinde niye yanıyorum ben? Allah'ım ya, delireceğim şu anda ha. Direkt ateş benim üzerime denk geliyor ya. Abi full netherite'ımı dizeceğim. Ölümüne uğraşacağım yani. Hani hiç pes etmek yok. Umutsuzluğa kapılmak da yok. Acı yok Raki. Acı yok. Oh be. Allah'ım ya, şükürler olsun. Arkadaşlar ilkini buldum.
Ali abi bu arada demir farmı çalışıyor. Demir birikmeye başlamış abi.
He he.
Kur'an çarpsın.
Tamam gelir bakarım ona bir ara.
Niye yalan atayım sana? Ha he he diyor adama bak.
Tamam alma, ben alırım madem. Evet arkadaşlar, sonunda ilk netherite'larımızı bulduk.
<laughs>
Oh be.
Oo.
Oh be. Düşünsene bulup burada bir yerde ölüyorum.
<laughs> Elmas kaçtı.
<laughs>
Elması görmedin. Nasıl lan? Dur. Neredeydik? Şurada mı?
İki tane değil mi? Okey, arkanda var. Daha var mı lan? Daha yok ki. Daha yok herhalde.
Ben elması kaçırdım.
Okey. Hadi abi ver. Vereceksin lan ona.
6 saat.
Oo! Seriyiz bugün ha chat. Vay be. Of be. Hızlı gidiyoruz bugün.
Almadım.
Bir mi? Abi lütfen bir olmasın.
Almadıysan yat aşağı mı?
Allah rızası için ikiyi ver. İkiyi ver, ikiyi ver. Abi bir tane mi netherite sadece? Abi ne yapayım ben bir tane netherite'i? Yarım verdin. Bir yer bir zaman bak başka bulduğumda 3 tane vereceğim, tamam mı Minecraft?
Şimdi 69 tane çıkar şey yap, kazıyorum.
Yanma, yanma, yanma. Gerek yok şu anda, yanma.
Abi yanmamak mümkün mü sana?
5, 6, 7.
Alev direncim olmasa ölüyordum. Ateşin üstünde kalmış. Lan sön artık, sön, anladık, yanıyorsun.
Galiba saymadım. 19, 20.
Ölüyordum az kalsın. Alev direncim olmasa ölüyordum ben az önce. Abi Allah rızası için bir tane netherite verir misin oyun artık? Rica ediyorum yani.
Hadi 25 olsun burası.
Hani oluyor zaten. Bu arada işler tehlikeli bir hale almaya başladı arkadaşlar. Netherite buldum sonunda. Oh be. Bak az önce bir tane verdin Minecraft. Şimdi iki tane, üç tane vermen lazım. Tamamlayalım hadi. Kaç tane çıkacak lan buradan?
Sakinleş.
Bir. Oğlum bak Minecraft. Lan bir ne ya?
Minecraft'la mı konuştun?
İkidir bir çıkıyor. Abi bak cidden ayıp oluyor ha.
Sakinleş. Evet arkadaşlar.
Sakinleşmiyorum lan. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir olay yok. Böyle bir durum yok.
Bu arada arkadaşlar kasiyer cidden GG. Haberiniz olsun. Yazık oldu ama.
Her yerden lav çıkıyor. Lav bu kadar varken ben nasıl netherite bulabilirim? Lan yatağım bitmiş zaten. Geri dönmek zorundayım. Dünyaya döneceğim. Anlamadığım olay ne biliyor musun lan? Allah'ım delireceğim ya. İki kere daha ne?
Nereye gitsin ya?
Toplamda 3 kere netherite buldum. 4 tane netherite bulabildim. Yani birer birer veriyor bana. Böyle bir şanssızlık yok. Evet.
Teşekkür ederim.
Neye basayım? Bence kılıç. İlk kılıç olsun abi. Lazer kılıcımız olsun. Netherite kılıcımız olsun yani, değil mi?
Lazeri gel gel.
Abi
Geliyorum.
Git bak.
Gel çalışmasını anlat bize lan.
Çalışmasını niye anlatayım sana? Orada bekle 5 dakika. Golem spamlansın gör.
5 dakika bekleyeceğim burada.
Evet.
11K mı?
Peki demir var mı bunda şu anda?
Oha oğlum.
Var.
Şunu atlayabilirim.
Onun için
17 tane demir var lan burada.
Bak güller de var orada.
Güller de var. O zaman çalışıyor bu.
Yunus Omeyu.
Şaka yapıyorsun değil mi? Bir dakika ya, bu nasıl çalışabilir ya?
Bir dakika.
Golem burada spamlanmıyor şimdi. Yok abi, yalan söylüyorsun. Ben bekleyemem ama şey merak ediyorum mesela yani hani.
Taktı zor moda yani.
Abi zor modda daha fazla spamlanıyor.
Level kasacaktım değil mi ben? Tam da şey anladım ne demek istediğini ama şu anda onu ben yapamam.
Baharat. Garloş.
Ben yapamıyorum yani. Operatör değilim.
Garloş.
Yayayı biraz toparladık da yine çabuk bitecek ya. Oo, benim baltamın adı yoktu. Lazer vardı, yaya vardı. Baltamın adı neydi lan? Baltamın adı yok. Chat, baltamın adı ne olsun?
Bu arada sizde nasıl
Baltazar. Baltazar, Baltazar. Baltazar. Baltazar nasıl?
Biraz bekle.
İyi bence. Baltazar olsun arkadaşlar. Hoşuma gitti, tamam.
Şimdi anladım ko.
Baltazar olsun, tamam. Baltamızın adı Baltazar olsun. Ya ben Netherite aramaya gidiyorum.
Let's go.
Biraz daha Netherite arayacağım. Dua edin bu sefer olsun chat. Hadi chat, yapacağız bu işi.
Kaç tane netherite bulmamız lazım ya bir set fulllemek için?
32. Hayvan gibi çok ya. Ben 4 tane buluncaya kadar bir taraflarımı yırttım şu anda.
Dedik.
Lan oğlum her yeri birbirine bağlamışım ya. Bu ne labirent gibi oldu ya. Kazmadık yer kalmadı burada, artık çık. Allah çarpsın artık bak. Hayatımdaki en zorlandığım şeylerden biri ya. Böyle bir şey yok ya.
Aa, benim gözlerime kasvet hayali olma, iteleme ne olur.
Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, teleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yanına
Gitme.
Gitmem.
geliyorum, kolay bitmem. Oldu. Ne
Elmas.
Ben göğüs.
netherite'miş arkadaş ya. TNT'nin en güzel özelliği şeydi bu arada. Belli aralıklarla koyuyordum falan. Yatakta tek tek uğraşıyorsun, o biraz zaman kaybettiriyor.
Kötüyüm. Çok kötüyüm.
Allah'ın adını veriyorum. Artık bana bir netherite ver. Bir tane netherite ver. Bu arada çabamı görüyorsunuz. Allah belasını versin ya. Böyle bir şey olamaz abi.
Şaka yaptım. Şaka, kötü falan değilim ya.
Aa buldum ya. Çok şükür Allah'ım. Oh be.
Mümkün mü?
Çok şükür ya. Yeter ya. 3 ver. 3 ver. 1 1 ver. Aa 3 verdi. Oh. 1 1 vermişti, şimdi 3 verdi. Çok sağ ol. 4 verecek misin?
Yemek yok kanka.
Vermezsin.
Yemek yok.
Etrafına bir bakalım. Oh be.
Niye anlamıyorsun?
3 verdi ya.
3 tane mi?
Evet.
Çok iyi ya.
Şu verimliliğe bak. Verimliliğin kırma hızına bak. Bir de şeye bak ya. Normal düz baltaya bak arkadaş.
Allah Allah bana sabır versin.
Kırmayı deneyeyim bakayım bulabileceğiz mi? Şöyle deniyorum. Şöyle akıtıyorum bakalım.
Ölmeden önce niye su kovası lava düşersen ya?
Şuraya bakar mısın abi?
Oğlum lavlık bir durum yok artık.
Gel şuraya bir bakar mısın? Aa! Ulan var ya çok iyi bir şey de şey oluyor işte.
Ne yapayım lan?
Kazma çabuk eriyor.
Ben döndüm netten, cehennemden işte.
Aa!
Bugünkü.
Yine mi netherite?
Oha. Garloş.
Abi nasıl ya?
Eksi altı.
Abi şaka mı bu?
Al şöyle şöyle.
Üst üste iki netherite mı? Kamera şakası mı lan?
Oha çok. Ne oluyor lan? Hı?
Şaşırdım abi, ben daha demin 3 tane alt alta
Hı?
Oha.
buldum.
1. Aa 2.
Para nerede bu?
Oha.
2 yetti. 2 olmasın lan.
Garloş.
O 3. Oo!
<laughs> Kanka ben
Ben dedim daha demin.
Oha! Abi kamera şakası mı lan? Abi tamam, hayattaki şansımın hepsini kullandım. 2 patlama da üst üste 3'er tane netherite.
Ben dedim sana zaten.
Tam bitti abi bundan sonra. Of ya.
Allah
Abi süper süper bu arada. Yok abi netherite bak o 2 2 2'den 3 3'ten sonra bulamadık da.
Aman. Pardon.
Ama bulacağım. 2 tane daha bulsam yeter bana. Arkadaşlar. Yapmış oldu. Aa! Come on baby. Bah! Let's go. Bugün akıyoruz bro. Bugün akıyoruz. Yeah baby. Yeah baby.
Yugo hile var.
Ya ya. Ankara'dan dünyaya.
Ya.
Takla king yapıyor arkadaşlar.
Ama çoğalmıyor yani. Hadi abi. Bakıyorum. Buradan patlatayım lan.
Bu arada
Hazır burayı açtım. Düşünsene tam bu açarken netherite çıkıyormuş. Allah'ım bitmek üzere yataklar. Ne diyorsunuz o? Ne diyorsun? Ne yapacağız?
ya söyleyeyim mi?
Ne?
Söylerim ama bunu
Çalabilirim bu arada.
hayır çalacaksan söylemiyorum.
Tamam söyle lan.
Kız Kulesi.
<laughs> Yap ya. Manyağa bak. <laughs> Tamam ya. Ne zaman yapacaksın?
Şimdi yapacağım da şey lazım bana.
<laughs>
<laughs> Game mode'dan bana tuğla versene ya.
Ya yürü git ya. Mal mısın?
<laughs>
Kafayı yemiş. Tuğla yapmak o kadar kolay değil bu arada.
Tamam olur.
Oğlum bence netherite nasıl aranır biliyor musun? Yatakla matakla değil. Alacaksın eline verimlilik 5'i.
Allah'a yemin.
Tamam mı? Bir tane değil. Alacaksın 5 tane verimlilik 5. Şöyle ağzını burnunu kıra kıra gideceksin şöyle, tamam mı? Böyle bulacaksın yani. Şöyle bulacaksın yani abi, anladın mı? Olay bu yani.
Bunlar kirli.
Yeter ya, bu ne ya?
Nereden?
Kazma GG olacak ya, sinirden çıkmadı ya.
Oğlum
Öf. Ne kadar zor bir maden bu ya. Şimdi dön geri sıkıysa. Oho.
ne yaptım? Bütün zombiler suyun altında.
Chat. Gelişimin ikinci, üçüncü evresine geldik. Bu arada şuradaki Herobrine heykeli yanmıyor arkadaşlar. Bunu ben bu şekilde yaptım. En son hali bu. Daha korkunç, daha güzel görünüyor.
Evet başka kil.
Bak daha güzel. Çok daha güzel. Yer altından çıkıyormuş gibi.
Tamam.
Hiç alev direnci harcamadım lan. Oha. Aa, Netherite mı o?
Killeşim. Oğlum kolaymış ki.
Evet.
Sen Netherite mi buldun?
Adam duymamış ki.
<laughs> Konuşmadın ki.
Kolaymış ki abi.
Oğlum sen her şeyini kaybettin, bir daha baştan mı gelişiyorsun şu anda?
Evet.
Vallahi sana helal olsun.
Kafamda pantolonumda hiç büyü yok.
Bendeki azim sende de var ha.
Güzel, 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 güzel.
Helal olsun.
Var var.
Kardeşim benim, adamsın. Allah'ım bunlar ısınırken çok mutlu oluyorum ya.
Oğlum benim şeyim yok ama.
İzleyeyim ben bunun ısınmasını. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Oh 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 oh.
Bir tane fırın. Ne oluyor oğlum? Niye oluyor?
<laughs> Pardon ya.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Baltaya basıyorum. Balta verimlilik, baltazar 5.
Allah'ım. Allah'ım sen bize akıl fikir ver ya Rabbim.
Oh. <laughs> Okey. Netherite göğüslük. Ha büyüsüz mü oldu bu? Ha büyüsüz böyle görünüyormuş. Simsiyah. Çok iyi. Netherite göğüslük yaptık ve Netherite balta yaptık arkadaşlar şu anda. Okey. Bence gayet iyi. Şimdi üzerimizdekileri bir atalım. Büyüsüz güzelmiş lan. Ben büyüsüz halini ilk defa görüyorum. Hep büyülü mor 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 görüyordum. Dur bir kendime bakayım. Çok iyiymiş lan. Siyah gömlek gibi. Çok güzel. 3 parça tamamdır aga.
Bir yere portal kuracağım ben.
3 parça tamamdır. Of.
Allah şükür olsun ya Rabbi. O zaman baltayla odun alalım. Odunla beraber tamir alalım. Tamirle beraber baltaya tamir basalım. Oğlum ne kadar ağaç kestik buralardan ya. Her taraf çöl olmuş. Aga hızlı. Üf, yavrum benim be. Ben seni yerim ama ya. Ay servet baltada ne işe yarardı lan? Aa, servet basma mı? Servetle daha çok mu odun alıyorum? Chat.
Hayır.
Hadi canım.
Almıyorsun.
Almıyorsun değil mi?
Aa.
E servet baltada ne işe yarıyor?
Hiçbir boka yaramıyor.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Oğlum ağzıma takıldı bu şarkı, daha da gitmez ya. Oğlum şu verimlilik 5 var ya, oyundaki en güzel şey ya. Net bak, çok net diyorum sana.
5 minutes later.
Oğlum arkadan ne gözüküyorsun sen ya? Sen neymişsin ya? Abi çok güzel değil mi gece görünüşü? Çok daha güzel abi. İyi ki Hugo patlattı da yeni halini yaptık. Bayağı iyi bu arada.
Olmaya başladı bile.
Ya öyle yakalarım seni. Böyle böyle yaparlar, anladın mı?
4, 5.
Ölüyordum sandım ya. Bayağı büyük saçma sapan olacak ama yapacak hiçbir şeyim yok ya. Kapattım, şimdi ne yapacağım? Kaldık baş başa bro. Lan ben salak mıyım? Gel sen böyle gel. Gel. Abi ya. Üf. Helal olsun köylü. Resmen içimden geçti şu an.
Abi.
Rezalet, rezalet çıktı.
Abi bana bir can borcum vardı ya.
Ya yürü git ya.
Beni kurtarman lazım.
Ben gelemem şu anda, Garloş'a söyle.
Garloş neredesin kanka?
Nether'dayım.
Abi.
Çok önemli işlerim var, köydeyim ben. Sen neredesin?
Oğlum ölmemişim lan.
Neredesin?
Ölmedin mi? Ha, ölmemişsen kurtarmama gerek kalmadı değil mi?
Nasıl oldu lan bu? Chat
Tamir verdi ya. İstesek tamir vermez ya. Savurma. Savurma güzel büyü. Ama alamam. Kırılmazlık birinin içine edeyim ya.
150 miydi lan? Lan bu.
8'e mi satıyorsun? Dur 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 dur.
Kanka burası neresi?
Kırılmazlık 8.
Alırsam daha şey yapmaz.
Dur dur bir dakika. 4 tane alsan 32'ye, tamam mı? Daha sonra 1 ile 1'i birleştirip 2 yapacaksın. 2 tane 2. 2 ile 2'yi de birleştirip 4.
Abi biraz daha dene, kırılmazlık veriyor.
Ben nereye girdim?
Ben 3 gördüm yani ya.
Ama niye gördüysen yapmadın?
Hayır!
La abi tamir arıyorduk o zaman. Allah Allah.
Bana az önce tamir geldi ya.
Much later.
Deme.
Koruma! Ha!
Kaç koruma kaç?
Koruma 4! Woo! Koruma 4! Koydum çocuğu. Sen var ya sen var ya, ben seni yerim. Of. Ben senden bir şey almam lazım değil mi? Hemen koruma 4'ü alıyorum senden, bekle.
Lan bende de vardı işte sandık.
Ben seni yerim ya. Adam
Oğlum iyi ki
Ya oğlum.
gibisin, adam adam.
öldürdüm.
Sen artık buradan çıkabilirsin. Seni salıyorum. Nereden döndün oğlum? Git yerine git. Yeni yerin orası. Lan oğlum niye vurulmuyor şuna? Krallaştırıcı yürüyüş. Tamam, bununla biraz daha deneyeceğim. Kırılmazlığa ihtiyacım var. Güç 3 çok güzel ama güç 4 olursa alırım ya. Güç 3 çok güzel de güç 4 olursa alırım abi. Ne derler? Sadakat. Sadakat da iyi aslında.
Eksi 350'ye kaç seviye?
Kırılmazlık! I like the move it, move it.
Ne oldu?
I like the move it, move it. Oh yeah, come on baby, let's go. Woo!
Lan ben yine öldüm ya. Abi böyle bir şey yok.
Kırılmazlık. Sen nereden geldin?
Kaç kırılmazlık kaç?
3 3 full. Full korumak, full kırılmazlık.
Çok iyi.
Oh be, kırılmazlık 3, koruma 4. Daha ne yapayım köy için? Bu müthişti ya. Çok iyiydi. Kaçtın sen?
Lan ne mal adamım ben ya.
15 mi? Oha 15 mi? Şaka mı yapıyorsun lan? 15 ise hemen alayım.
15'e mi bas?
15 çok az.
Sarı saçlı, 15'li 15'li.
Tamam aldım. Oh be. Garloş buraya gelmedi nasıl olsa.
Şöyle burayı da.
Ondan eminiz. Oha çalışıyor garloş.
Abi çalışıyor zaten. Niye bu kadar şaşırdın ki?
27 tane demir aldım lan durduk yere. Oha. Oğlum ne büyüler var ya. Artık kırılmazlık bir tane daha ve bir tane daha.
Şimdi buraları da kenarlarına duvar koyuyoruz.
Aha. Ne oluyor lan? Oğlum bunların ellerine kitap alıyorlar.
Hadi bakayım.
14'e düşürdü kırılmazlığı. Ay indirim yapıyorlar bana.
14'e mi düşürdü? Ala birkaç büyü daha var. Onları da çıkarttığımız zaman var ya biz mükemmel gelişim sağlamış olacağız.
Abi kırılmazlıkla koruma mükemmel önemliydi. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta Minecraft'ın bütün bölümleri var. Burada da golf var arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Buna bir fırsat verin. Cidden çok iyiydi. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Yayına bekliyorum saat 2'ye. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Hadi hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.